Sen sigara mı yaktın?
Ha.
Videoda ne sigara içiyorum? Ben diyorum ki ilk önce bir tane pateni alalım. Şuradan bir tane paten çekelim.
Hı hı.
Rastgele o piti piti karameli sepeti. Sonra tekrar bir tane daha bir tane daha seçelim. Sonra bir paten daha seçelim.
Hı hı.
Ama o paten diğerinden farklı olsun. Sonra o patenle parçalarını
Mix mi diyorsun?
aynen. Oğlum bak bu kanal tutacak amına koyayım tutacak. Bak 500 abone oldum.
Selam. Ben video pezevengi. <laughs> Videolarını yapıyorum. 5 kuruş da para almıyorum. <laughs>
Ya sen... Heh.
Ha ha ha.
<laughs> Bir dakika. Arkadaşlar diye girmeyeceğim.
Arkadaşlarının amına koyayım.
Klişe bir giriş yapmayacağım. Hepinize selam. Ya giriş yapmak istemiyorum. Bu kanalın bir girişi yok abi. Herkesten farklı olacağım. Herkes bir giriş yapıyor. Benim de farkım giriş yapmadan videoya giriş yapmak olacak. Hatta bu kesit de benim diğer videolarımın introsu olacak. Bugünkü videomuzun konusu beyler şöyle ki. Oğlum benim her yerim kaşınıyor ya. <laughs> O sırtım kaşınıyor. Sırtım kaşınıyor. Bugünkü videomuzun konusu şu olacak. Bütün patenleri buraya dizdik. İkinci açıdan zaten videoları editi Deniz yapacağı için de Deniz gösterecek.
Ben halledeceğim. Patenlerin hepsini göreceksiniz, merak etme.
Evet. Burada bir sürü paten var. Şu an görmüyorsunuz ama birazdan göstereceğim sizlere. Birazdan göstereceğim.
5 açıdan paten var şu an burada.
<laughs> Aynen.
5 tane paten var.
Şu an 5 tane paten var. 3 tanesi kullanılabilir durumda. Diğerleri şu an out. Onları kullanmak için birazcık para harcamak lazım. Dolar yüksek. Oğlum frame ne kadar?
Pet olsun.
Frame ne kadar?
Kanka frame ne kadar?
Bana frame'in fiyatını söyle.
Frame ne kadar biliyor musun?
Dolar ne kadar? Doları söyle.
Kanka dolar 7.30.
Dolar 7.30. Frame ne kadar?
Frame ne kadar?
60 euro.
60 euro.
Ve o Türkiye'de yok yani. Yurt dışından alacaksınız. Ya Türkiye'deki olan frame'ler de zaten tek tük. Slimline var şunlar. Onları birazdan Deniz size gösterecek. Konumuza gelelim artık. Konumuz da ne biliyor musun? Aslında bir konumuz yok. Ben Deniz'e dedim ki video çekelim dedim. O da olur gel dedi. Ben de geldim. Yorumlarda görüyorum bana çok soruyorsunuz. Abi patenlerin ne? Patenleri nereden aldın? Patenlerin çok güzel. Patenlerin bizimkine benzemiyor. Nasıl paten? Bunlar ne? Falan filan. Sorularınızı yanıtlamaya geldim. İşte dediğim gibi çok soruyorsunuz. Çok soru geliyor. Bana mail atanlar falan oldu. Oldu. <laughs> Oldu. Ben de işte bugün bütün patenlerimi toplayıp buraya geldim. İlk patenimden başlıyorum. Aslında ilk patenim sayılmaz. Ki bu da agresif patendir. Bunu yaklaşık 3 ya da 3,5 sene önce almıştım. 3,5 sene önce bu. Aynen böyle. Tabii böyle yırtıkları yoktu. Mağazadan gittim sıfır bir şekilde aldım. Bembeyazdı.
Zaten şu anda patenin sıfır halini göreceksiniz. Yanında çıkacak kutucuk.
Şurada çıksın ama bak.
Kutucuk.
Şurada çıksın.
Tam burada çıkacak. Aç arayı birazcık. Biraz arayı aç. Bak tam şu anda burada çıkıyor patenin sıfır hali.
Bak bak geliyor.
Bak geldi.
Geldi.
Bak burada şu anda.
Evet bak bak geldi. <laughs> Bak geldi.
Yok yok bak burada şu anda. <laughs>
<laughs> Şu yırtıkların hiçbiri yok yani. Mağazasında. Mağazasında tabii ki. İşte bunu böyle alıyorsunuz. Bunu ben aldığım zaman ne kadardı? 900 TL'ydi. Evet, yalan yok gerçekten ben bu Carbon Free Plus Die, Carbon Free Plus Die, aynen. Aynen, ben bunları 900 liraya aldım. Bunda frame yoktu ama alt takımı yoktu.
Sadece bot şeklinde satılıyordu yani.
Sadece bot şeklinde satılıyordu ve ben bunu 900 liraya aldım. Şu an almaya kalkarsanız 1900 lira falan olması lazım. Öyle tahmin ediyorum, öyle biliyorum. Yaklaşık bir iki hafta önce bakmıştım. İşte bunlar çok yırtıldı, çok yıprandı. Artık vadelerini doldurdular. Sağ olsunlar 3 sene boyunca bana eşlik ettiler. 3 sene boyunca içlerinden geçtim. Paten kendi parasını da çıkarttı. Şimdi siz diyeceksiniz ki sen...
Bu paten nasıl kendi parasını çıkarttı?
Aynen öyle. Bu paten kendi parasını nasıl çıkarttı? Siz sormasanız da anlatacağım ben. İsterseniz videoyu geçin. O videonun altına.
Pateni buraya koyuyorum. Sen buradan, sen buradan pateni bakarsın, izlersin.
Şimdi diyeceksiniz Kerem sen bu patenden nasıl para kazanıyorsun? Soranlar da oluyor. Instagram'dan yazanlar da oluyor. İşte o otellerdeki falan işler ne alaka falan diyor. Ben işte uzun mevzu olduğu için anlatmak istemiyorum çoğu kimseye de. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar, benim size patene geçin, patene başlayın dememdeki asıl sebep de bu zaten. Patenden para kazanabiliyorsunuz. Eğer gerçekten istekliyseniz, benim gibi veya Deniz gibi veya bizim gibi insanlar gibi kaymak istiyorsanız bir kere istekli olmanız lazım. Arzulamanız lazım ve çaba sarf etmeniz lazım. Çabayı sarf ettikten sonra ekmeğini yiyorsunuz. Gerçekten ekmeğini yiyorsunuz. Ya öyle bir iş ki benim bu çalıştığım iş. Çok iyi ya. Antalya'ya gidiyorsun. 4 dakika, 4 dakika, sadece 4 dakika çalışıyorsun. 4 dakika şova çıkıyorsun ve bitiyor. Geri kalan bütün gün senin otellerdesin. 14 tane farklı otelimiz var değil mi?
Aynen 14.
14 tane farklı otelimiz var. Günde 4 dakikalık şova çıkıyoruz. 4 dakikalık şovumuz bittikten sonra otelde müşteri gibi geziyoruz. O havuz benim, bu havuz senin, şu aquapark benim, o aquapark senin. Sonra işte Ruskiler ne yapıyorsa onu yapıyorsun, anladın mı? Türk uyruklu insanların hiçbiri yok zaten şeyde. Oteller çok fazla var. Otellerde diyor ki lan bizim madem böyle büyük bir otelimiz var. Bizim böyle büyük bir sahnemiz var. Biz neden şov almıyoruz? Bunlar da şov alıyorlar. Bizim bir de ekibimiz var. Bu ekipte dansçılarımız var, patencilerimiz var. Dansçılar dans ediyor, patenciler şov yapıyor işte. İnsanların karşısında takla atıyoruz. Yani skateparkta bedavaya yaptığımız işi otellerde para karşılığında yapıyoruz. Çok iyi bir şey değil mi Deniz?
Free para.
Aynen öyle.
Ama olduğundan çok fazla riskli yani. En ufak bir harekette yani kendini sakat bırakacak dereceye gelebiliyorsun bazen.
Evet. Evet. Ben her zaman söylüyorum. Koruma ekipmanlarınızı takın yoksa benim gibi kolunuz böyle kırılır.
Aynen öyle.
İçeride platin var şu an. Uçağa binemiyorum.
Üçüncü agresif patenlerim. İlki Vedat abimin 9.1'leriydi. Razors 9.1. Ondan sonra USD Sway Montre almıştık. Montre Sway miydi? USD Sway.
Montre, Montre.
Montre değildi, Sway'di.
Yok, Sway, Sway, evet. Mavi Sway'ler.
Düz Sway. Evet, mavi Sway'lerim vardı. Mavi Sway'lerin anası bellendi. Bellendikten sonra işte bu patenleri aldım. 900 TL'ye aldım bunu. Sadece 900 TL'ye aldım.
Kaç yılında almıştın lan sen bunları?
2018 başları. Evet, 2018 başlarında almıştım. Belki 2017 sonu da olabilir. Emin değilim. Öyle. İlk patenlerim sayılır. Emektarlardır.
Emektarlardır.
Emektarlardır. Emektarlarımdır. Sevgili patenlerim işte ya. Çok seviyorum bu patenleri. Çekiliş mekiliş de yapmayacağım. Hiç boşuna beklemeyin. Kimseye paten vermeyeceğim. Patenler pahalı abi. Gidin alın. <laughs> Eğer agresif pateniniz varsa benim gibi sürmek veya Deniz gibi veya bizim gibi sürmek istiyorsanız bizi izlemeniz yeterli. Biz patene beraber başladık. Bize kimse hiçbir şey öğretmedi veya biri bizim elimizden tutup gelin sizi şuradan kaydıralım demedi.
Ya biz daha çok birbirimizin elini tuttuk.
Evet, ben onu gazladım. O beni tekrar taklit etti mesela.
Aynen öyle.
Her yerden ilk ben indim.
Taklit falan etmeyin. Ya ilk başlarda tamam.
Taklit ettim.
İlk başlarda ben biraz korkuyordum. Burası yalan değil. Tamam, doğru.
Evet, itiraf edelim.
İtiraf ediyorum. Burası doğru. Kerem iniyordu. Ben bir gaza geliyordum.
Evet.
Ben bir gaza geliyordum.
Evet.
Sonra ben de iniyordum. Ondan sonra işte Funbox'tan indik. Sonra Mega'dan indik. Ondan sonra işte takla çıkarmaya başladık.
Her yerden ilk ben indim.
Her yerden ilk o indi, tamam mı?
<laughs>
Taklaların ilkini ben attım. Tamam, bu çocuk atamıyor şu anda bu takla.
Evet, Eko var.
Eko var.
<laughs> Patene ben Deniz'den önce başladım sayılır. Aslında aynı anda başladım. <laughs>
<laughs> Çüş kanka sen de.
Yani ben Deniz'den önce öğrendim sayılır. Yani ben Deniz'in ilk başladığımız zamanlar her zaman bir adım önündeydim. Bir adım önündeydim. Sonra bir şey oldu bu ibneye. <laughs> Bu rampada beni s**meye başladı. Ben
Ben aldım gittim bir 10 kademe falan şu an daha fazla.
aynen öyle. Aramızda bayağı rampada fark var.
Ama şöyle söyleyeyim, rampada tamam, rampada eyvallah. Ben daha iyiyim de grind'de bu çocuk daha iyi yani.
Evet. Evet. Hakkını vermeye çalışıyoruz.
Grind'de hakkını veriyor ama şöyle bir durum var. Mesela taş kağıt makas yaparken sıra bendeyse ben kazanıyorum grind'ı. Ama Kerem'deyse sıra elime veriyor.
Evet, göreceğiz. Göreceğiz, göreceğiz.
Bunun da zaten ikinci partı gelecek.
Evet.
İlk partı zaten benim kanalımda ve Kerem'in kanalında yayınlanmıştı.
Paten yarışması yapacağız tekrardan. Part 2'si gelecek.
Orada izlemek isterseniz şu an kartlarda bakıp izleyebilirsiniz yani.
Kartlar şurada olacak bak. Şurada kanka.
O i butonu var, oradan bakarsın.
Evet.
Şurada veya şurada.
<laughs> Şurada arkadaşlar. Paten sürmeyi bilmeyen kardeşlerimin gelmesi benim için daha öncelikli olur tabii ki. Yani paten süren insan eyvallah, tamam sürer eyvallah da. Mesela paten sürmeyen insana paten sürmeyi öğretmeyi ben o kadar çok seviyorum ki. Mesela bana dün bir kız yazdı, biliyor musun? 23 yaşında. Bana dedi ki ben de senin gibi agresif paten sürmek istiyorum dedi. Çok şaşırdım. İnanılmaz şaşırdım ve çok heyecanlandım. Bana dedi ki ama agresif patenler çok pahalı dedi. Evet.
Pahalı.
Evet. <laughs> Agresif patenler pahalı arkadaşlar.
Agresif patenler pahalı olduğu için kadının da bütçesi yetmiyor. Bir ay içinde biriktirip alacağım dedi. İkinci elden bulabilirsem kurtaracağım bir tane agresif paten dedi. En yakın zamanda seninle buluşup bana agresif paten kaymayı öğretmeni istiyorum dedi. Tabii ki dedim, seve seve dedim öğretirim. Ama agresif patenler pahalı. Evet pahalı. Ben de ona dedim ki öyle kör kütük agresif patene geçmek senin için çok büyük bir hata olur dedim. İlk önce bir acemiliğini atman gerekiyor dedim. Evet dedi, acemiliğimi atmam gerekiyor dedi. Bir gün istersen patenlerimden birini sana verebilirim kullanman için. Eğer agresife başlamak istiyorsan bir agresifi sür. Bir ayağın agresifi tanısın. Eğer hoşuna giderse kendine de alabilirsin dedim. Patenlerimi vermem. Denemek için olabilir tabii ki kardeşim yani sonuçta.
Ama temelli vermeyiz yani sonuçta.
<laughs> Aynen öyle.
Yani.
Sonuçta çekiliş yapmıyoruz burada kardeşim. Yok çekiliş olmayacak.
Çekiliş olacak mı peki? Yok, olmayacak.
<laughs> Yok çekiliş yok beyler.
Yok, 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 olmayacak, olmayacak.
Belki 1000 abone olursan. Yok yok çekiliş yok.
Yok.
<laughs> Pahalı.
Çok pahalı.
Pahalı.
Dolar belki 4'e inerse, 3'e inerse ki o da
Evet. Evet, Eko var. Şimdi size teker teker patenleri nasıl aldığımı ve bana nasıl geldiklerini anlatayım. Dediğim gibi bu patenlerin de vadesi dolduğu için benim çok sevdiğim sezondan bir tane abim vardı. Sezondan bir abim Ankaralı Namık, Ankaralı Orhan. Bilirsiniz mi bilmezsiniz mi bilmiyorum artık da. Bana USD Carbon 3 Frankie Morales 2015 patenlerini verdi. Alt takımları yoktu. O da sadece botunu verdi. Çok eski patenler, bu kadar temizliğini Türkiye'de bulabilen varsa bana yazsın, ben bir tane daha almak isterim bu patenden. Çünkü üretilmiyor daha. Yok yani bu patenden sıfırı yok bu patenlerin. Patenlerin sıfırı yok. Bulursanız siz de alın, kullanın. Çok güzel patenlerdir. Videolarımı izlediyseniz zaten patenin şeklini, yapabildiğim hareketleri görebilirsiniz. Ondan sonra benim neredeyse yeni tanıştığım bir abim. 35 yaşında, bayağı old school bir insan. Bana dedi ki Kerem dedi sen çok güzel paten sürüyorsun dedi. Eyvallah abi sağ olasın dedim. Sen de öyle sürüyorsun. Yani hoş. Evet. Bana dedi ki ben yeni paten aldım dedi. Yeni patenleri de bunlar. Neyse onlara da geleceğim şimdi. Bana dedi ki ben yeni paten aldım dedi. Eski remzlerimi kullanmıyorum dedi. İstersen sana verebilirim dedi. Ben de dedim ki hayır abi hiç gerek yok, olur mu öyle şey dedim ya. Senin patenlerini ben niye alayım dedim. Gerek yok kalsın sen de dedim. Ben öyle bir yükü kaldıramam dedim. Dedi ki yok oğlum dedi çok güzel sürüyorsun dedi. Zaten patenler de benim elimde öyle bomboş yatıyor dedi. Al dedi kullan dedi. Senin olsun dedi ama sakın kimseye verme, satma, hediye etme. Benden sana hatıra olsun dedi. Kullanmıyorsan bile as duvarında duvarında kalsın dedi. Eyvallah abi sağ olasın dedim. Bana Remsleri verdi.
paten bu şekilde.
Sözünüzü patenler hediye. Remzler. Şu an kullanmıyorum ama yakında kullanacağıma %100 eminim. Çünkü çok güzel patenler. Ondan sonra geldik Roman Abrade'lere.
Yeni kasa. USD Ion.
2019 ve 2020 arasında bir yerde.
Aynen. Daha yeni yani.
Yeni, aynen.
Piyasaya yeni çıkmış bir paten. Bana bunları hediye eden adamın patenleri bunlar. Lan Kaan abi ya. Başına çok büyük bir talihsizlik geldi. <clears throat> Skatepark'ta beraber kayıyorduk. Ben video çekiyordum. Arkamı dönmüştüm. Sadece bir 10-15 saniyeliğine bir bağırma sesi geldi. Allah'ım dedim, inşallah Kaan abi değildir dedim, tamam mı? Arkamı döndüm, adam yerde yatıyor birader. Ya yanına gittim koşarak. Kerem dedi ayağım kırıldı galiba dedi. Oğlum çok üzüldüm ya Kaan abi. Yine aklıma gelmiyor ya. Sikeyim. Sigara versene bana bir tane. Gittim ki ayağı kırılmış. Ambulans falan çağırdık. Hastaneye götürdük. Yaklaşık 6-7 saatimizi beraber geçirdik hastanede. Yani uzun bir süre yanına pek gelen olmadı. Ondan sonra ailesi geldi sanırım. İşleri dolayısıyla birazcık geç geldiler. O saate kadar yanında ben vardım. Neyse işte ailesi geldi falan dedi. Kaan dedi sen ne yaptın dedi. Paten kayıyordum, ayağım kırıldı dedi. Ailesi tabii 35 yaşında olduğu için Kaan abi bayağı bir sinirlendi. Sen 35 yaşına gelmişsin, paten senin neyine falan. Patenin yaşı yoktur abi. Bunu bir bilin ilk önce. Patenin yaşı yoktur. Paten bir sevdadır. 15'te de sürülür, 35'te de sürülür, 55'te de sürülür bu illet. Öyle bir şey. Sonra işte abisi geldi bana dedi ki zaten Kaan'ın ayağı kırıldı dedi. Ben daha ona paten maten sürdürtmeyeceğim dedi. Kaan'ın abisi diyor bunu bu arada. Kaan abinin abisi söylüyor bunları. Patenler daha senin olsun dedi. Tepe tepe kullan dedi. Zaten ben de seni tanıyorum. Çok güzel paten sürüyorsun dedi. Patenler artık jübilesini yaptı. Sana devroldu dedi. Eyvallah abi dedim. Bu patenler de benim oldu. Ondan sonra şimdi de Deniz'in pateninde. Deniz'in pateninin hikayesi şunların hepsinden daha uzun sanırım. Anlat.
Benim hikaye bayağı uzun ya. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben bir agresif patene asla para vermedim. Bu patene gelmeden önce size çok kısa bir şekilde bu patenin bana geliş serüvenini anlatmak istiyorum. En baştan başlıyorum. Biz Kerem'le patene başladığımız sırada bende Fit 3 normal bildiğimiz yol patenlerinden var. Onu da şeyden, Decathlon'dan almıştım.
Siyah.
Kaç paraydı? 100 lira mıydı? 150 lira mıydı? O şekilde bir şeydi.
O zamanlar çok ucuzdu tabii.
O zamanlar çok ucuzdu. Evet, her şey çok ucuzdu. Oğlum yıl kaçtan bahsediyoruz?
2014.
2015'ten, 2014'ten bahsediyoruz yani.
Ya 14 ya 15 olması lazım.
Neyse, o pateni aldım. Ben tabii o zamanlar şeyde oturuyorum. Kağıthane'de oturuyorum. Daha küçük çekmece taraflarında oturmuyoruz. Şöyle anlatayım. Biz avcılara haftada bir ya da iki haftada bir falan geliyorduk. Ondan sonra buraya taşındık. Ben Kerem'i tanıdım. Okuldan arkadaşımdı.
Tanışma hikayemizi anlatıyor şu an.
Kerem'le tanıştık. Ondan sonra dedik ki...
Bak biz lisede tanıştık abi, tamam mı?
Tamam, anlat.
Biz lisede tanıştık. Lisede tanıştığımızda böyle birazcık bir ufaktan 9. sınıfta kaynaştık, yan yana oturuyoruz falan, daha çocuğuz, bebeğiz de. Dedim ki buna gel dışarıya çıkalım gezelim falan dedim. Dedi ki nereye gideceğiz dedi. Dedim ki kanka dedim sende paten var mı dedim. Var kanka ne oldu dedi. Dedim ki Avcılar'da çok büyük efsane bir yer var dedim. Biz bizim ailecek mangala gittiğimizde gördüm dedim, tamam mı? Hiçbir yerden haberim yok daha. Ben 14-15 yaşlarındayım. 15 yaşlarındayız yani. Evimden başka bir yere gidemiyorum ki. Sokağın dışında bir yere çıkamıyorum. Neyse biz ailecek gittiğimizde Avcılar'da çok büyük bir skate park gördüm, tamam mı? Dedim oha dedim.
Neler var dedim. İnsanlar neler yapıyor dedim. Deniz'e dedim, hemen Deniz'i aradım. Dedim ki Deniz buraya gitmemiz lazım, görmemiz lazım. O zamanlarda bizim böyle bir Enes Batur fanlığımız var, tamam mı? İşte hayran olduğumuz için de bizim de içimizde bir YouTuber'lık var, tamam mı? Video çekip YouTube'a atacağız.
Dedik ki hadi gidelim bir de video çekelim üstüne.
<clears throat> Aynen öyle. Gittik parka abi, video çekmeye çalışıyoruz falan. Neyse Deniz dedi ki kanka dedi bu rampalar küçük amına koyayım, ben hepsinden kayarım falan. Böyle nasıl sıkıyor ama. Ama nasıl sıkıyor, nasıl sıkıyor bak bunların hepsinden kayarım diyor ya. Öyle böyle değil. Neyse gittik kanka parka.
Bana profesyonelim dedi, bir sik çıkmadı amına koyayım.
Hiçbir sik yapamıyor bu, tamam mı? Bende paten yok zaten, ben onu videoya çekmeye çalışıyorum. O vesileyle patenle tanıştık biz. Bizim patenle tanışma hikayemiz bu yani.
O gün sırasıyla zaten patenleri döndük. Bir ben 5 dakika kaydım.
Evet.
Pateni Kerem'e verdim, o 5 dakika kaydı.
Evet. Beşer beşer kaydık işte. Patenle tanışma hikayemiz bu. Sonrasında devam et kanka.
Sonrasında o patenler artık ömrünü tamamladığı için ben de dedim ki bir tane güzelinden bir agresif paten alayım. Güzelinden bir paten alayım dedim. Parkta tanıştığımız bir arkadaşımız vardı. Onda USD Olive'ler vardı. Şurada zaten görürsünüz o patenleri. Yeşil zaten o patenler. Zaten birçoğunuz da biliyordur o patenleri. Neyse o pateni aldım ama yeşil renkleri hiç hoşuma gitmedi biliyor musun? Sadece agresif paten olması için aldım o patenleri. Kaç para vermiştik?
400.
Pateni aldık ilk gün <clears throat> dedim ki bu patenler renkleri çok kötü. Kerem gel dedim. Akşam dedim bu pateni boyayalım. Boyadık abi. Ama boyayla yakından uzaktan alakamız yok.
Anasını siktik patenlerini <laughs> amına koyduk.
Nasıl biliyor musun?
Badana yaptık amına koyayım.
Aldık bu. <laughs> Nalbur'a gittik. Nalbur'a gittik, boya aldık. Normal bildiğimiz boya aldık. Bir de fırça aldık. Badana fırçası, tamam mı?
Allah'ım yarabbim ya.
Duvar fırçası aldık. Gittik onunla bunların bahçesinde boyuyoruz. Ama kat kat böyle. Paten normalde 500 gramsa oldu sana 2 kilo, anladın mı? O şekil. Neyse onlar da kullanılmaz hale geldi. Çöp oldu. Gene parktan bir arkadaşım vardı. Tam adını hatırlamıyorum. Onlarda Sway vardı. Hiç kullanılmamıştı. Sadece alt takımları yoktu. O patenleri aldım. Olive'lerin de alt takımını aldım. İkisini birleştirdim. Ortaya Sway çıktı. Normal bildiğimiz Sway çıktı yani. Siyah bir Sway. Ondan kaydım. Ondan geliştim vesaire. O da ömrünü tamamladı. Ondan sonra bunlara geldik.
Bunları nereden aldığını ben de bilmiyorum.
Bunları benim, hatta bizim ekipten daha doğrusu çok yakın bir arkadaşımız var. Doğan ismi.
Doğan'ı mı bunlar?
Doğan'ın da bunlar. Doğan bunları kullanıyordu. Bana dedi ki kanka dedi ben paten alacağım dedi.
Ha siktir, hatırladım amına koyayım.
Ben paten alacağım dedi. Roman Abreit'in pateni. Zaten buraya tekrar bakıp inceleyebilirsiniz pateni. Roman Abreit'in bir patenini alacağım dedi. Aldıktan sonra da sana bu patenleri hediye ediyorum dedi. Tamam kanka dedim. Eyvallah dedim. Ondan sonra patenleri aldı. Bunlar da bana geldi. Sway'den aldığım alt takımları da buna yerleştirdim. Şu an bunun üzerinde kaltikler var. Bu kaltikler de gene Doğan'dan geldi. Doğan patenleri aldıktan sonra da kullanamadı frame'leri. Biz de Slimline'la, kırmızı Slimline'la şunu.
Beğenmedim.
Bende bunlar vardı. Kırmızı Slimline'la kaltikleri takasladık. Ortaya bu şekilde 2015 mi demiştim?
Evet. USD Carbon 3 2015.
Carbon 3, USD Carbon 3 2015 kaltikli versiyonu ortaya çıktı. Hala kullanmakta olduğum bir paten. Pateni çok seviyorum. İnanılmaz çok seviyorum yani. Mükemmel bir paten. Bunun sıfırı üretiliyor mu?
Yok.
Bunun da sıfırı üretilmiyormuş. Aynı şeyler gibi.
Bunlar gibi.
Ve bu gibi.
Bunlar gibi. Bunların
Bunlar artık tedarükte yok bile abi. Kaldırıldı.
zaman zaman burada aşınmalar oluyor, yere sürtünmeler oluyor. Bunları gidermek için de şurada benim ayakkabı boyam var. Siyah bir şekilde deri boyası. Bunu sürüyorum abi. Sıfır oluyor paten. Mükemmel derecede. Sıfır oluyor. Bunu satsam şu an 3000 lira.
Bak 3000 lira. <laughs> Bak 3000 lira.
Yok ya, bunları satmam ya. Bunlar çok güzel patenler ya.
Satılmaz oğlum öyle patenler.
Çok güzel grind'e giriyor. Çok güzel dengesi var.
Anısı var oğlum bir kere. Bak mesela benim en büyük hayalim ne biliyor musun?
Aynen öyle.
Şu patenimi tekrar toplayıp ileride çocuğum olursa çocuğuma bu patenle, bak sadece bu patenle paten kaymayı öğretmek. Çünkü beni ben yapan patenler bunlardı. Dur. Ya ben bununla tanındım ya. Ben bununla yani Kerem oldum, anladın mı? Ben bununla agresifçi oldum. Çocuğumun da yani en büyük hayalim bu arada çocuğuma agresif paten kaydırmak. İleride çocuğum olursa inşallah. Öğreteceğim ya bu patenlerle ona agresif paten kaymayı öğreteceğim.
30 yıl sonraki adam geliyormuş.
Ananı. Ya bu kadar işte abi. Yani daha ne merak ediyorsunuz? Bir şey merak ediyorsanız yorumlarda belirtin, tamam mı? Ben herkese cevap veriyorum zaten yani. Yeter ki yazın, bir şeyler yazın, ben size cevaplayayım, cevap vereyim. Yani kafanızda hiçbir şey takılmasın. Yorum olmaz Instagram olur, Instagram'dan ulaşırsınız. Instagram olmaz mail atarsınız. Ne bileyim, destek olun. Soru sorun abi, bana soru sorun ya. Patene başlayın. Yeter ki şu illete başlayın, tamam mı? Ben skate parklarda yeni insanlar, yeni yüzler görmek istiyorum. Birilerinin elinden tutup paten sürmeyi öğretmek istiyorum, anladın mı? En büyük amacım bu yani. İnsanlara paten sürmeyi öğretmek ve bu illet sporu Türkiye'de yaymak istiyorum. Yani bizim gibi topu topu toplasan kaç tane insan var Türkiye'de ya? Sen ben gibi.
Yani var gene ama çok az sayıda.
Yüzü geçmez abi. Yüzü geçmez yani.
Aynen öyle. Çok az sayıda var.
Yüzü geçmez. Türkiye'de kaç kişi futbol oynuyor? 2 milyondan 3 milyondan fazladır. Kaç kişi paten sürüyor bizim gibi? Yüzden az. Ne anladım ben bu işten abi, anladın mı? Yani yeter ki başlayın buna. Ya bunu yaymak istiyoruz ya. Bunu bu Türkiye'de <clears throat> en büyük amacım bunu yaymak yani.
Ve şöyle de bir durum var. Kaykayın olsun, BMX'in olsun, lan scooter'ın bile olsun. Bunların federasyonu varken patenin federasyonu olmaması çok kötü bir durum. Ya bu devlet bakımından çok kötü bir durum. Yani böyle bir sporun destek yok.
Destek yok.
Aynen öyle, destek yok yani. Hani biz burada kalkıp şey yapsak, milli bir sporcu olarak kalkıp desek ki biz paten sürüyoruz. Bunun normalde sertifikaları alınıyor. BMX'lerin, kaykayın bunların sertifikaları oluyor. Ama bunlar Türkiye'de yok işte. Özellikle de patenin yok yani.
Yani nasıl desem? Ya bir de şöyle bir konu var tabii ki. Çoğu sporun yarışmaları düzenleniyor. Ülkeler çapında, şehirler arasında. En azından bir şey görmek istiyor insan, anladın mı? Bir kupalı, yani bir devletin düzenlediği, bak kişi ve kurumların değil, devletin düzenlediği bir yarışma olsun istiyor insan, anladın mı? Yani bir resmi bir şey, anladın mı? Yani ne bileyim, bir birinciye bir madalya versinler. Ama devlet versin. Kişi veya kurumlar değil. Ödül tekerlek veya paten olmasın. Ödül ünvan olsun, anladın mı? Yani benim en büyük temennim bu. Bunun olması için de bu illet sporun yayılması lazım. Kişiden kişiye bulaşması lazım. Daha çok paten süren, daha çok agresif paten süren insanlar görmek lazım. Amacım da bu. Evet, gerçekten amacım bu. YouTube'a herhangi bir böyle para kazanmak için Gerçekten girmedim. Zaten YouTube'dan benim en fazla topu topu toplasan 20.000 aboneye kadar ulaşabilirim. O da en fazla. Görebileceğim en fazla abone sayısı 20.000'dir. Ama yani olayım kesinlikle para kazanmak değil. Benim bu illet sporu yaymak. Yani insanların, çocukların veya benim gibi insanların alıp bu illeti sürmesi yani. Tek temennim bu.
Ya
En azından Bitlis'te skate park var mıdır? Vardır. Kocaman Bitlis'te bir tane skate park vardır ama anladın mı? Neden 3 ya da 5 ya da 4 tane olmasın ki? Neden 10'dan fazla olmasın ki? Bugün İstanbul'da bile dememin sebebi İstanbul Türkiye'nin en gelişmiş metropol şehri ve bu metropol şehrinde bile topu topu toplasan 15 tane skate park var ve bu 15 tane skate parkın sadece 3 ya da 4 tanesi büyük skate parklar. Diğerleri çıtır çerez parklar yani, anladın mı?
yani küçük rampalar, mini ramp.
Evet, küçük rampalar, mini rampalar, borular olsun falan filan. Yani en büyük amacımız bunu dediğim gibi tekrar söylüyorum, yaymak ve insanlara bunu bulaştırmak. O zaman sesimizi duyurabileceğimizi düşünüyorum. Küçük çaplı şehirlerde de skate park yapacaklarını düşünüyorum. Bu spora destek vereceklerini düşünüyorum. Bu kadar yani. Dediğim gibi kafanızda bir şeyler, sorular varsa, merak ettiğiniz bir şeyler varsa bana her türlü platformdan ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben size yardımcı olmayı veya sorununuzu cevaplamayı gerçekten çok isterim. Yeter ki buna başlayın. Hepinizi çok seviyorum. Bugün Deniz'le birlikte ufak çaplı bir konuşma yaptık. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz o sizin bileceğiniz iş. Yani çok daha önemli değil şahsen. Yani etrafta göremiyorum. Çocuk, yani insan göremiyorum. Agresif süren insan göremiyorum ya. Çok kötü bir durum gerçekten. Oldu o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Yani patenle kalın. Bay bay. Bu da yeni kapanış. Patenle kalın.
Bay bay.
<laughs> Bay bay. <laughs> Dur bu olmadı bir daha. Bay bay.
Bay bay.